Merhaba çocuklar. Evde egzersizimizin 3. haftasındayız. Daha önce de söylediğimiz gibi herhangi bir sağlık probleminiz varsa lütfen bu hareketleri bizimle beraber uygulamayın. Hareketlere başlamadan önce anne ve babamızın bu mesajı duyduğuna emin olalım, olur mu? Isınma ile başlıyoruz. Evet çocuklar, ilk hareketimiz marş. Karşıya baktık, el ve ayağımız koordinasyon bir şekilde çalışıyor. Hazırsak başlıyoruz. 3, 2, 1, başla. Bir dakika boyunca marş hareketini uyguluyoruz. Süper. Nefesini ver. Dik durdum ve karşıya baktım. Evet, harikasınız. Evet, süpersiniz. Hareketi bozmuyorum. Dik bir şekilde duruyorum. Evet. Ver nefesi. Süper. Harikasınız. Harika. Bir sonraki hareketim jumping jack. Ayaklarım omuz genişliğinde. Kollarımı yukarı doğru kapattığımda ayaklarım aşağıda açılıyor. Ayaklarımı kapattığımda kollarım aşağıda kapanıyor. Hazırsak başlıyoruz. 3, 2, 1. Süper. Evet. Ayaklarım açık, kollarım yukarıda kapalı. Şimdiki hareketimin ismi butt kick. Olduğumuz yerde koşuyoruz. Süper. Ayaklarım kalçalarıma doğru değdiriyorum. Karşıya baktım ve olduğum yerde koşmaya devam ettim. Süper. Bu hareketi yaparken dizlerimizi yukarı doğru çekiyoruz ve bırakıyoruz. Örnek olarak gösteriyorum. Hazırsak başlıyoruz. Süper. Sıçra.
Süper. Şimdiki hareketimin ismi Knee Push Up with Arm Raises. Aynı şekilde şınav pozisyonumu aldım. Bir bacağım yerde, öteki bacağım havada olacak şekilde kendimi ayarladım. Ellerim omuz genişliğinden çok az açık ve karşıya baktım. Hazırsak başlayacağız. İlk hareketi göstereceğim. Aşağı doğru nefesimi aldım ve nefesimi verdim. Hazırsak başlıyoruz. Ayağımı kaldırdım. Evet. 1, 2, 3. Harika. Evet. Süper. Karşıya bakıyorum. Evet. Diğer ayağımı geçiyorum. Aynı şekilde ayağımı kaldırdım. Karşıya baktım ve egzersizime başlıyorum. Karşıya baktım. Nefes. Unutma. Süper. Harika. Sıradaki hareketimiz squat with overhead press. Ayaklarımız omuz genişliğinde karşıya bakıyor. İki kolumuz yukarıda. Aşağı doğru eğilirken kollarımı kulak hizama getirdim ve aynı şekilde başlangıç noktasına geri götürdüm. Ayaklarımıza dikkat ediyoruz ve karşıya bakıyoruz. Hazırsak hiza aldık. 3, 2, 1. Evet. Süper. Ayak parmak uçlarım karşıya bakıyor. Evet. Nefesini al. Nefes al. Ver. Sıradaki hareketimiz lateral lunge. Ayaklarım karşıya bakacak şekilde hiza aldım. Sağ bacağımı yana doğru attım ve eğildim. Aynı şekilde aynı hareketi sol bacağıma doğru uyguladım. Süper. Hazırsak başlıyoruz. 3, 2, 1. Evet. Harika. Evet. Süper. Evet.
Sıradaki hareketimiz Süpermen. Matimin üzerine yüzüstü yattım. Ellerim karşıda. Sol elimi kaldırırken sağ ayağımı kaldırdım. Sağ elimi kaldırırken sol ayağımı kaldırdım. Hazırsak başlıyoruz. Evet. Harika. Sıradaki hareketimiz plank. Matimin üzerine yüzüstü uzandım. Dirseklerimden güç alarak iki bacağım bitişik bir şekilde kalktım ve karşıya baktım. Süper. Evet. Lütfen hareketi yaparken kalçamızı yukarı veya aşağı indirmiyoruz. Düz bir şekilde durarak karşıya bakıyoruz. Harika. Evet. Süper. Sıradaki hareketimiz side knee plank. Matin üzerine yan yattım. Ayaklarım bitişik. Sağ dirseğim ve kolum yerde. Elim belimde ve kalçamı kaldırıyorum. Süper. Dizim yerde, kalçam yukarıda. Evet. Harika. Süper. Evet. Aynı hareketi sol tarafıma doğru uyguluyorum. Bu sefer sol dirseğim yerde, sağ elim belimde. Evet. Harika. Süper. Evet. Harikasınız. Evet, süper. Bıraktık. Şimdiki hareketimiz ismi Prone ABC Stretch. Matimin üzerine yüzüstü yattım. İki elim yan tarafımda. 1, 2, 3 dediğinde kendim kaldırdım. Karşıya doğru baktım. Ve aynı şekilde başlangıç noktama geri geldim. Hazırsak başlıyoruz. 3, 2, 1. Kalktık. Süper. Karnınızın gerildiğini hissedeceksiniz. Başlangıç noktama geri geldim. Harika. Bir kere daha tekrarlıyoruz.
Kollarım gergin. Karşıya baktım. Tekrar başlangıç noktama geri geldim. Şimdiki hareketimizin ismi Nike Hip Stretch. Metime doğru uzandım. Süper. Sol dizimi kendime doğru çektim. Sağ bacağım gergin. Evet, harikasınız. Süper. Bu sefer ters ayağımı uyguladım. Sağ dizimi çektim. Sol ayağım gergin. Evet. Süper. Sıradaki hareketimizin ismi Lying Hamstring Stretch. Doğru doğru döndüm. Sol ayağımı öne attım. Sağ bacağım arkada gergin bir şekilde bekledim. Süper. Tersini yaptık. Sağ bacağım önde, sol bacağım geride. Gergin bir şekilde bekledim. Sıradaki hareketimizin ismi Standing Gastrosoleus Stretch. Karşıya baktık. Bir ayağımızı arkaya doğru aldık. Öndeki ayağımız gergin bir şekilde karşıya baktık. Dengeli bir şekilde bekledik. Süper. Devam. Evet, ters bacağımı uyguladım. Aldım aynı şekilde. Yan ayağıma doğru birleştirdim ve dengeli bir şekilde karşıya baktım.